Çarşımız Medcezir Lokantası yıkıldıktan sonra çok büyük talepler görmüştür. Şu an yaklaşık bayram sürecince 25 bin ile 30 bin civarında araç ve ziyaretçilerimiz olmuştur. Çarşımızdaki esnafların yüzü gülmüştür. Bu çarşımız her geçen gün çok hızlı bir şekilde büyümektedir. Çarşımızdaki esnaf arkadaşlarımızın yüzü gülmektedir. Çok teşekkür ediyoruz. İnşallah daha daha iyi olacak. Bugün Afyon ziyaretçi akınına uğruyor. İnşallah Kütahya'mız Çiniciler Çarşısı da akına uğrayacağını tahmin ediyoruz. Şöyle söyleyeyim, burada yaklaşık 261 tane dükkan var. Yaklaşık 3'er 4'er kişi çalışmış olsa bazı dükkanlarda 10 kişi var. Yaklaşık 1000 tane falan çalışanımızla beraber hizmet vermekteyiz. Şu an İstanbul, Bursa, Eskişehir, Çanakkale tarafı çok bize yoğun ilgi gösteriyor. Antalya çok yoğun ilgi gösteriyor. Eskişehir'den çok büyük ziyaretçiler geliyor bize. Hafta sonları geliyorlar genelde. Gezmeye geliyorlar. Dünyanın en büyük porselen çarşısı bizim bu çarşımız. Hiçbir yerde 261 tane dükkanda çini ve porselen satılmamaktadır. Biz şu an dünyanın en büyüğüyüz. Bunu iddia ediyoruz. Şöyle söyleyeyim, yani inşallah bu daha da hızlanmak üzere. Çünkü bize şu an rehberler gelip bize otobüsler için, minibüsler için, karavanlar için, motorlar için yer istiyorlar. Onları da inşallah en kısa zamanda oluşturacağız otoparkımızı.
Şu anda çarşımızda sanatsal olarak hizmet veriyoruz. Çiniciler Çarşımızın 25 yıldır üyesiyiz. Aynı zamanda çalışmalarımız devam ediyor. Başkanımız Mustafa Çetin sağ olsun gayretleri, çarşımıza büyük bir hareket geldi. Yıkılan balık lokantası park haline geldi ve dışarıdan gelen, Antalya'dan, İstanbul'dan gelen ziyaretçiler rahat park alanı bulması ve buradaki müşterilerimizin çoğalmasına sebep oldu. Şu anda belki 30 bine yakın insan ziyaretçi gelmekte ve çarşımız hareketlenmiştir şu anda.
Balık restorantın Kaldırılması elbette çarşı için çok iyi oldu. Yani daha önce otopark sorunumuz vardı. Sadece şu anda bir giriş sorunumuz var. İnşallah bir dahaki dönemde bunlar da çözülür. Şimdi çarşımızda aşağı yukarı 200'e yakın dükkan var. Aşağı yukarı 200 de çalışır durumda şu anda. Yani yoğunluk harika ve her geçen gün artacağına inanıyoruz yani. Yani ben sayamadım ama yani otoparklarımız doldu doldu boşaldı, yani 10 binin üzerindedir herhalde. Biz genelde şehir dışından daha çok müşteri alıyoruz ama şehir içine gelen, bayramlaşmaya gelen misafirler de zaman zaman gelip alışveriş ediyor yani.
İsmin ne senin?
Biz Burdur'dan geliyoruz, Bolu'ya gidiyoruz. Evet, geliş geçiş uğruyoruz. Ne bileyim, ev ihtiyaçlarını alıyoruz, mutfak ihtiyaçlarını, hediyelik eşya.
Konya'dan geliyorum. Kütahya'ya gezmeye geldim. Ailemden bir kısım burada, yani ablam burada olduğu için belli zamanlarda gelip gidip ziyaret ediyoruz. İlk defa gelmedim.
Eskişehir'den geliyoruz. Yakın olması dolayısıyla mümkün olduğumuz, yani fırsat bulduğumuz süre zarfında ziyaret etmeye çalışıyoruz. Hem aile olarak hem tanıdık akrabalar olarak gelip ziyaret etme lüksünde bulunuyoruz ama hem ürünler olarak hem parçalar olarak, yani içeride satılan ürünlerden dolayı beğeniliyor. Alıyoruz, kullanıyoruz.
Bir tane daha, bir tane daha, üç tane al o zaman. Abine daha.